Solucan bulduk.
Ne buldunuz?
Solucan bulduk şimdi.
Solucan mı buldunuz? Dur bakayım.
Bakın, ben solucan buldum.
Bakabilir miyim? Hani?
Aha, içinde.
Solucan mı buldunuz?
Evet ama yavru. Yumuşak, çok yumuşak. Bakayım. Hareket et lan. Hareket et. Sen döverim bak ha.
Ay Zeynep, çiçeğimi düşürdün.
Hı. Abi de var.
Evet, burada bak bir sürü kulak sancakları var.
Nerede?
Ne varmış Zeynep orada?
Benim elimi tutuyor.
Ne varmış?
Tutuyorum.
Ne varmış?
Neyi bu batamıyor?
Isırırlar seni.
Zeynep.
Merhaba arkadaşlar.
Koyalım mı solucanı? Onu salla.
Bugün çocuklarla açtım kanalımı.
Tut onu.
Ama çok işim var.
Zeynep.
Badana yapıyoruz.
Ben de Zeynep'inkine koydum.
Her yer karma karışık. İşim çok. Sadece tavanlar yapıldı. Badana oluyor. Of, çok kötü koktu.
Sen çık.
Tavanlar oldu. Duvarın tek tarafı oldu.
Benim ne kadar. Zeynep.
Tamam.
Hareket ediyor.
Hareket ediyor. Yesin sizi.
Bir açsana, bir aç.
Hamza.
Ben aşağı düşersen.
Hamza, Zeynep, Akif.
Aa, bakın.
Akif tanıyorsunuz.
Arkadaşlar bakın. Bak, hareket ediyor. <laughs>
Öldürmeyin ama, tamam.
Günah.
Günah değil mi?
Bakın nasıl gidiyor. Akif bir şey diyeceğim.
Hamza.
Dede, dayı babamız.
Hamza. He hani bana süt ver.
Bak dede.
Bana süt.
Dede
Hep boya oldu.
Çıkın, hep boya oldunuz.
Ben öldürdüm.
Hep boya oldunuz. Annen kızacak size.
Ben olmadım ki.
Tamam, Hamza'nın oldu. Hamza dön bakayım sırtını. Dön arkanı. Ha, birazcık olmuş. Evet, pantolonun olmuş.
Benimkine bak.
Annen kızacak sana.
Zeynep'inki de olmuş.
Ay.
Ayamamış.
Hemen çıkart da dur bir şey atsın makineye.
Git annene koş. Koş annene götür. Hadi makineye atsın.
Ama şuna bakın, böyle deme.
Çocuklar işte yaramazlık yapıyorlar, durmuyorlar ki.
Bakın.
Tamam bırak götür, hadi götür.
Arkadaşlar. Zeynep bırakmayacağım.
Aha. Şila sen nereden çıktın? Sen nereden çıktın? Hadi dışarı. Hadi dışarı. Dışarı dışarı. Hadi. <laughs> Ne oldu? Yavruların aç mı? Yemek mi istiyorsun? Bu da böyle yavrular için yemek istiyor. Geliyor benden yemek istiyor. Tamam getireceğim şimdi, sen çık. <laughs> Anlıyorsun beni değil mi kızım?
Yukarı çıkın.
Niye?
Yemek söyledim, gelmek üzere.
E oğlum biz mangal yakacağız.
Anne mangal da yakarız. Hadi Berfin.
Berfin uyuyor.
Sen işte.
Emre. Emre.
He.
Merhaba de.
Emre.
Efendim.
Tamam oğlum maşine
Çaldın. <laughs> Hırsız. Ciddi misin? Hadi sev. Hadi sev.
Bu nerede buldunuz?
Hı?
Nerede buldunuz bunu?
Bir yerde bulmadık. Annesi doğurdu. Fazla ellemeyin.
Ne yapıyorsun sen? Tosti. Elimi yapma.
Bırak yiyordu. Sen her zaman görüyorsun. Akif bırak. Akif. Bırak tırmalar seni. Bırak yesin hadi.
Bu şuraya benziyor.
Hadi Şila'ya benziyor. Evet yesinler, korktular bak.
Şila nerede? Şila yok.
Şila yok. Şila'yı çağır içeri. Bizim evde kaldı. Koş çağırın onu gelsin hadi.
Dur onu alıp geleyim ben.
Gel ponçikler. Hadi yiyin.
Hadi hadi. Beni de sen beni de.
Çok akıllı değil mi?
Baba dur. Tamam sebep mi? Ama şey. Her dişi bu. Aa, bu da. Aa, bu ya bak. Bu işaretledin mi?
Orada mı? Gelsin yesinler hadi, siz varsınız diye yemiyorlar.
Ne yapıyorsun burada?
Şila bırak koy da yesin. Buraya koy, oraya koyma. Akif. Akif bırak. Gel. Gel hadi Şila. Hadi biz çıkalım da rahat yesinler şimdi, korktular.
Sen tuttu. Sen tuttu. Ya tuttuk seni ya.
Evet arkadaşlar. Emre bize lahmacun ısmarladı. Emre kesene bereket.
Afiyet olsun. Afiyet olsun. Canım benim. Baktın mı?
Burada bir tane küçük Hira'mız var. Hira. Hira. Kızım. Şşt, şşt, şşt. Bak bak bak. Buraya bak buraya buraya buraya. Şşt. Hanimiş kızım? Hira. Neymiş? Hanimiş? He? Ne?
Bardak.
Akif gel. Akif gel.
Getir sarayım, ver sarayım kızım.
Hadi geç. Geç kolan getirim la. Geç getirim hele üstünü.
Arkadaşlar yemeğimizi yedik. Şimdi de mangal. Aman mangal nereden çıktı? Semaver çayı istediler. Ben de semaver yakıyorum. Evde boya oluyor. Onlar yukarıda. Ben de semaver yapayım dedim. Olsun, o kadarını yapayım artık.
Yolunuz Erzincan'a düşerse buyurun gelin. Misafirimiz olun. Herkese yol kapımız açık. Semaver yaparız, mangal yaparız. Ha, sizi unuttum. Köpek aldık, onu göstermeyi unuttum. Hani garip? Bu da garibimiz. Garip. Oğluş. <laughs> Ne oldu? Ne oldu oğlum? Oy, oy. <laughs> Üzerime atladı. Bırak. Onlara bir şey vereceğim zannediyorlar. Toplandılar, alıştılar. Sürekli onlara yemek getiriyorum ya. Onun için buraya toplandılar. Yem veriyoruz. Yem haricinde benden bir şey bekliyorlar. Bak benim gittiğim yere geliyorlar bak. Bugün hazır yediğimiz için evde artık yemek de yok. Semaverim de yandı. Ay.
Beni yanlış anlama Uğur. Ben sana direkt adama direkt derim ki tuttum tamam kardeş.
Yani abi.
Tamam derim.
Ya.
Bir de 18 vermiyormuş.
Evet arkadaşlar. Videomu burada sonlandırıyorum. İyi geceler. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugünlük bu kadar. Günün sonuna geldik.